Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle e, Brawl Stars'ta üç bin kupa oluyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. E, iki bin dokuz yüz doksanda bıraktım, bir on kupa kaldı. Neden böyle az bıraktım bilmiyorum ama yine de oynayalım arkadaşlar. E, ben size bir hesap tanıtayım. Bu zaten benim yan hesaplarım. Ben de yani bayağı bir hesap var, on yirmi tane. Şu yalnız kurt arkadaşlar benim arkadaşımla ortak kullanıyorum. Bende var şu an bu hesap. Bayağı bir iyi yani. Ben kasmadım ama bende var hesap. Bayağı bir max falan var. Sonra arkadaşlar bu Leon Crow benim. yedi bin yedi yüz yetmiş yedi benim arkadaşlar. Başka hesaplarım da var. Sonra Crow Russian vardı, bir dakika. Şimdi hesaplarımızı boş verelim de ben oyuna geçeyim. Ee, arkadaşlar en düşük rütbeli karakterim şu an Penny olarak gözüküyor. O yüzden Penny ile kasacağım. Hatta zor bir karakterle mi kassak? Ya da yok, Penny ile kasalım, boğumuzu alalım.
Bye bye.
Bye bye. Arkadaşlar o zaman hemen oyunumuza geçiyorum. Bu arada arkadaşlar e, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlara da daha fazla Brawl Stars videosu istiyorsanız yazın. Onu da söyleyeyim. Şu bir başlasın arkadaşlar. Biraz bak, yenildiysem ağlarım. Bir dakika, ne oluyor? Aha. Oh be, iyi oldu. Şöyle. Sen öl. Aferin. Bu arada bilgisayardan da bayağı bir zor. O yüzden ne ara hesaplaşma? Video bu kadar kolay mıydı ya? Neyse, üç bin kupa olduktan da biraz sonra hani kasarız herhalde. Salsam ya da salmayacağım çünkü on kupa almamız lazım. Oh, birinci olduk yüzde yüz. Ama işte adamın yükünü bilemiyorum. Gördüm gördüm. Gördüm abi seni. Gel bakayım. Saldım ya. Beyler ilk maçtan birinci olduk. üç bin kupa olduk. Beyler hazır mısınız? Şu an Bo'yu alıyoruz.
Aga be, hemen bir maçtan gördüğünüz gibi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şöyle bir ekran görüntüsü alayım. Aga be. üç bin olduk hemen. Boğumuzu da alalım be. Arkadaşlar bir dakika, şöyle bir şey yapacağım. Şu arama yeri bir gelsin. Hatta Paint şurada, bir dakika. Ee, şu ekran görüntüsünü buraya bir kaydedelim biz. Kaydet masa üstüne. Çünkü e, hani videonun küçük resmini yapacağım bununla. Onun için önemli arkadaşlar. Şöyle A yazalım. Geldi, tamam. Benim için önemli çünkü. Burayı da alsak mı ki ekran görüntüsü? Burayı da alalım. Kusura bakmayın. Videoyu bir kontrol edeyim. Tamam. Tekrar Paint'e girip şurayı da bir kaydedelim. Bunlarla Photoshop yapacağım hani video şey olduğu için arkadaşlar. O yüzden. Yoksa önemli değil yani. Tamam. Arkadaşlar alıyorum boy. üç bin kupamız hayırlı uğurlu olsun. Aldık gitti. Hadi. Vay be. Aa, helal olsun be. Boyu severim ben. İyi oynarım yani. üç bin kupamızı da olduk. Boyu da aldık. on altı karakterimiz oldu. Arkadaşlar bu hesabı isterseniz size çekilişle verebilirim.
I am guided by the spirits.
Aga be, çok havalı.
I am guided by the spirits. There is no death, only a change of worlds.
Yalnız sesi, sesi bayağı kalınmış.
My mind is clear. My aim is true. I fight for my ancestors. We must fight for peace. Day and night cannot dwell together.
Arkadaşlar bu, bu kadar bilmiyordum sesinin kalın olduğunu.
Live strong as the mountains.
Vay, arkada da okları var. Bu, bu yani uzun zamandır oynamıyorum boyla. Boyla da aslında bir el atalım. Bir maç atalım yani. Güzel olur bence. Zaten birinci rütbede kolay olduğu için. Aga bu çok iyi ya.
I have been blessed by the spirits.
Biraz sesini kısmamız lazım. Şunu da ortaya salla. Bir dakika ya.
Fly like an eagle!
Dynamite'den sana bir el var ya.
El Primo. Aa, ultime bassana. Bu El Primo dört yük ya, alırız hemen.
Patience is the key.
Aga bu yani beyler çok iyi ya. Yani uzun zamandır oynamıyorum ama iyi olduğunu biliyorum ya. Çünkü hasarı fazla, canı iyi sayılır. Ne ki ya? Zaten birinci rütbede kolay olduğu için böyle. Ben bunu on beşe kasarım ya. Bunun videoları falan da gelir.
The wind speaks to me.
Ben şu yalnız kurt hesabıma gireyim bir dahaki videoda. Ama biraz şey, bilgisayarda o hesap benden gidiyor yani. Gameloop'ta bir güncelleme hatası olduğu için. Ee, mesela hesabı I D'ye bağlıyorum. Hani oyuna giriyorum. Sonra çıkıyorum, kapatıyorum bilgisayarı. Geri açınca hesap gitmiş oluyor. Öyle yani. Ben bu boyla iyi kasarım arkadaşlar. Şu Dynamite'de hemen bunu da değiştirelim.
We must fight for peace.
Bo yapalım. Pardon, ad rengimizi de ne yapalım? Şöyle yapalım. Güzel oldu bence. Arkadaşlar e, videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. E, yani başka diyecek bir şey yok. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.